Herkese merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Dublehayatçeyrekmide'nin yılbaşı ağacı hazırlama videosuna hoş geldiniz.
Dın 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 dın. Tamam, telif yeriz.
Yok ya.
<laughs>
Bunun telifini bulup eklerim. İlerleyen dakikalarda yılbaşı ağacını nasıl kurmaya çalışıyoruz, neler yaşadık bunları göreceksiniz. Şimdiden iyi seyirler diyeyim.
Evet. Ya siz de yeni yıl gelirken çok heyecanlanmıyor musunuz?
Bir de Hı.
Biz çok seviyoruz.
Evet.
Yılbaşı ağacı kurmayı, yeni yıl için iyi dileklerde bulunmayı, ümit etmeyi, bunların hepsini çok seviyoruz.
Evet. Öncelikle iyi, iyi yıllar hepinize, standart bütün dilekleri diliyoruz. Tüp midelilere de bol sağlıklı eksi kilolarını ve istedikleri kiloda hep kalmaları ömür boyu istiyoruz. Ve zayıflamak isteyene tüp mide değil de diyet vesaireyle onlara da şimdiden şifa olup bol eksileri olsun ve onlar da istedikleri kiloya, bedene kavuşsunlar istiyorum.
Biz bu sürece iki bin yirmi beş yılında başladık. İnşallah iki bin yirmi altı yılında istediğimiz bedene sağlıklı bir şekilde kavuşup devam eder. En azından ben kendim için diyormuşum.
<laughs> Ben, ben de istiyorum.
<laughs> Çünkü benim sürecim devam ediyor hala. Ee, siz de eğer bunu, bu videoyu izlediğinizde iki bin yirmi altı yılında bu sürece başlayacaksınız. Belki de çok daha sonraki yıllarda izleyeceksiniz. Umarım, e, sizin için güzel bir karar olur ve, e, sağlıklı bol eksileriniz olsun.
Sizleri seviyoruz.
Şimdi oldu mu?
Hadi, hadi.
Hadi.
Ben olacağım.
E ver bana da. Bana da verin.
Ee, gözlüğü takamıyorum oradan. Kulaklarını kapatınca gözlüğü takamadım. Bak, şimdi oldu mu? Bak bakalım.
Bana da verin.
Anneye de uzatın.
A Ayağını. Ya. <laughs> Dur bakayım. Aşağıya yap baba sen.
Siz asıl aslında ben en son şey yapacağım.
Ay.
Düzelteceğim ayağını istiyorsan.
Ben de böyle bir. Bunun da ipi yok.
Neyin aşkım?
Şuram.
İpi olmasın, arasına atıver baba.
Şuraya.
Oraya da as aşkım. Gel. As bebeğim Lenem oraya da.
Hop. Ay.
Ha, kucağıma tuttu.
Ay, şurayı da hayatını açacağız şuraya.
Bana da ver.
Al annesi.
Şurasını açacağız. Anne şurasını açacağız. Sokakları şurasını açacağız. Kozakları
Kozalakları şuraya asın.
açmayacağız.
Araya koy diyor annesi.
Ama ipi var.
O.
Ama aşağı düştü.
Aşağı düştük. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Aşağı düştük. Ama aşağı düşme, düşmedi ya adam.
Aşkım ama öyle yaparsan bozulur, bozulur Orhun'um. Bozdun Orhun. Allah aşkına. Sen şey yap da en son düzeltelim biz seninle bunu. Kim bile şurası?
Bak anne bak orada.
Hı hı.
Öyle dediğin için. Demeseydin takılmayacaktı. Bak hem de ne dermiş.
Ah! Çok güzel.
Allah.
Bütün haberin oldun.
Onu nereye assam?
Diyor. Aş buraya.
Şuraya.
Şunu deneyeyim. Bunu bir türlü asamadım.
Nereye?
Anne.
Asmasını
Baba senin için ne diye bak.
Teşekkür ederim Orhun'um.
Bunu ne yapacağız?
Güm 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 güm.
Babama bir içini bak.
Hı. Teşekkürler Orhun.
Kumandayı da
Bence yeter.
Ah.
Şuralara yapmadı.
Burası bomboş kaldı.
Tamam mı?
Ben yapamıyorum şu an. Ben yapmaya çalışıyorum. Burası bomboş kaldı. Şimdi oraya yığdığınız için ben buraya hiçbir şey takamadım.
Şunu da hayatına da.
Orhun'um.
Al.
Aşağıya atıp durma aşkım. Oldu şu.
Oğlum gel bir öpüşelim.
Ne?
Gel. Bir sarılalım, sen beni bir öp.
Ben takayım.
Tak.
Ya çok acıdı.
Gerçek mi?
Böyle
Hayır annem, onları süpüreceğiz.
Bir konuşsana. Neye?
Merhaba, gel bir de sen öp.
Sen de.
Oh.
Ben ben
Tamam mısınız?
Merhaba.
Merhaba bugün. Merhaba, merhaba.
Ya.
Tamam. Yıldızı kim asacak?
Hemen gel şu masadan
Yıldızı kim asacak?
Burası okey, tamam mı? Bunu dokunmamak lazım ama. Eğiliyor mu?
İçine atıyor.
Orhun'um tamam artık.
Tamam.
Orhun oradan bir uzaklaş.
Tamam hadi yıldızı getir aşkım.
Orhun. Bir uzaklaş babacığım.
Nerede yıldız?
Yıldız.
Ben takacağım yıldızı.
Tamam bir dakika bekle, ben ayarlayacağım.
Hadi yıldızı, yıldız nerede?
Yıldız. Nerede? Yıldız.
Buldun mu yıldızı? Getir yıldızı. Orada işte. Getir onu.
Lina gel biz de şöyle oturalım yere.
Ben takacağım.
Sen de böyle karşıma otur madem.
Ben takacağım baba.
He, sen mi takacaksın?
Bana dön, bana dön.
Evet. Bu ne?
Gel o zaman. Gel hadi. Tut.
Bana.
Şimdi şuraya koy. Yavaş. Evet. Aferin. Tamam. İn açayım, ben düzelteyim onu. Nasıl? Bak bakalım. Oldu mu? Orhun gel.
Ne? Bak benim kırkı yeşil.
Evet. Yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Evet, daha durun. Şimdi burayı toplayıp Noel babalarımız var. Onun önünü dekore edeceğiz ya. Burayı bir toplayalım hemen. Noel babaları getireyim.
Anne sen nasıl yapıyorsun?